Vererek binlerce insana inşallah daha iyi dokunacağız. Binlerce yavruları daha çok mutlu edeceğiz ve şehit gazi ailelerimizi ne ihtiyaçları varsa yirmi dört saat hizmetlerindeyiz. Bayramlarda on tane aracımız, on beş tane aracımızı tahsis ederek şehit ailelerimizi evlerinden alıp e, şehitliğe götürüyoruz. Şehitlik ziyaretleri bitene kadar araçlarımız orada bekliyor ve şehit ailelerimizi alıp tekrar evlerine geri bırakıyorlar. Anneler gününde onlara sürprizler yapıyoruz, çeşitli hediyeler. Babalar gününde hiçbir özel günü atlamadan. Çünkü onlar bizim namusumuz. Onlar bizim şehitlerimizin bize bıraktığı emanetler. Biz onlara sahip çıkmak zorundayız. Ve son olarak da şöyle diyorum. Ezan ile okunur ismimiz, sela ile biter. Vatanıma, milletime, bayrağıma ihanet edenin alayına gider dedik. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet.